Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Cord. Bugün yani ikinci videomu çekiyorum yani <laughs> yeni başladım, evet. Ee, yapacak aslında çok şeyim yok aslında da. Şimdi böyle bossları yenmeyi düşünüyorum, birkaç boss'u ve yapacak bir şeyim olmadığı için fikrim de yok. Bu arada bir arkadaş önermişti Atlas çölünü yap diye. Buradaki. Ama şey, onu ben yapamam ya. <laughs> Maalesef, özür dilerim yani. Deneyeyim hatta. Deneyeyim. Ama yani Atlas çölünü benim yapabileceğimi çok düşünmüyorum. Atlas çölü benim için zor. Aslında yapabileceğim yerler vardı. Hatta oynamaya da çalıştım ben. Ama işte <laughs> oynayamadım. Allah, kontrolü unuttum. Nasıl çıkacağım ben? Şuradan mı? Ne olur şuradan çıkıyorum. Yarım saat arama. Lan ters dön. Gördünüz mü bilmiyorum. Bu arada hani eğer çok beğenilirsem falan canlı yayınlarda açmayı çok ama çok bekliyorum. Burada şey var ya, bunu boş verin. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada iniyoruz. Buradaki şeyi yapacağız diye hatırlıyorum. Ay chill. Öyle şunu, şunu yapayım. Ne olursun ya. Şunu yapacağım. Böceği yapacağım bir de. Şu mu? Ne olur olsun. Bu da olmadı. Ha, oldu. Yani ben söyleyeyim. Şu, şu bu arada geri çekiyorum. Galiba bunu ben yarın atarım hani. Yarın atarım aynen. Sa- uyuyacağım. Eğer editleyebilirsem editleyip direkt akşam atarım ama eğer editleyemezsem sabah editleyip atarım. Kesinlikle öyle yaparım. Ama bilmiyorum ya. Garanti vermeyeyim. İnşallah doğru dediğini yapıyorumdur. Bu arada önerdiğin için sağ ol. Kasıyor. Bu arada burayı da göstereyim. İlk başta biri gidelim. Size birini nasıl yapacağını falan da gösteririm. Yapamayacağım yerler olursa siz söylersiniz zaten.
Bu arada ilk videoma çok bir şey gelmemiş. Farkındayım. Ama yani daha tanınmıyorum mesela. Tanınmadığım için normal o kadar şey gelmemesi. Mesela ben de tanımadığım birisi niye o kadar şey atayım mesela. O yüzden bir yorum gelmiş. O yorum için de gerçekten çok teşekkür ederim. Anasını. Sonra ha. Galiba buraları keselim. Zaten en azından. Ee, ay. Çok kötü oynuyorum. Evet, geçtim. Böyle B A B yaparsanız kolaylıkla geçersiniz. Şunu alayım yoksa gerçekten öleceğim. Burayı nasıl yapıyordum? Ha, dur şurada. Ama tabii beceriksizim bu arada. Ciddiyim, beceriksizim. Of, ucuz kurtuldum. Buradan buradan iniyoruz. Zaten obi gibi bir şey yok burada. Obi demişim. Boss gibi hiçbir şey yok burada yani. O yüzden kolay yaparsınız. Ay. <laughs> Yapamadım. Çok komik. Ay. Burada şey yapacaksınız. Ay, inşallah bütün paraları toplamadım diye. Bu arada burada bu burası var. Arkadaşlar. Buraya gideceğiz. Hayır. Ben kesinlikle böyle beceriksiz olduğum yerde şey yapmışımdır. Evet, çok beceriksizim. Kesinlikle buraları kes. Kesmediysem de bilin ki yani yapamadığımı görün diye kesmemişimdir. Aa, yeter. Confess. Hı, tamam. Burada da bir tane var şimdi. Nerede yapacağız? Unuttum. Bir dakika. Tamam, buraya yaptım mı? Hayır, yok. Şuraya geleceğiz. Buradan küçük bir parkur var. Ay! Allah'tan çıkmaktık yarın.
Bura benim için çocuk oyuncağı dedikten sonra ay kesinlikle yüzde yüz her yeri kestim ben. Oynanışımı bile yapamamışımdır. üç dakikadır. Ay çok utanıyorum artık. Ama buradan çıkıyorum zaten. Oynatalım. Şuraya geçeyim. Ben buraya geçtikten sonra şey yaparım. Açarım. Evet arkadaşlar, geçtim. Şimdi şuraya geliyoruz. Buradan ikinci gitmemiz gereken yere gideceğiz. Hayır, niye? Şu anda çok utanıyorum diyebilirim yani. Üf. Ya. Yemin ediyorum videodan önce çok iyi yapıyordum. Kesin videodayım diye absürt yaptım. Bu arada, bu arada buradaki kostümleri alamadım maalesef. Bu arada hani şuradan şöyle yine bunu yapacaksınız. Allah. Burada küçük bir obi var diyebilirim ama o kadar da çok küçük değil. Yani. Eğer proysanız sizin için bebek oyuncağı. Ama maalesef ki benim gibi biraz kötü oynuyorsanız çok zor. Buraya burada niye bastığımı cidden bilmiyorum ama yani basıyorum. Eğer bu oyunda B tuşu olmasaydı kesinlikle buraları hiç kimse geçemezdi. Aa, çok pis kastım. Hayır.
Şu yukarıya çok merak ettim ya ben. Oraya gitmeyeceğim bu arada şimdi. Şuraya gideceğiz. Gidebilirsem gideceğim. Yani. Ben gidemem bu arada. <laughs> Bir de hayır. Bu arada e, biz nasıl diyeyim ev sattık. O yüzden hani yeni bir eve taşınacağız. O yüzden çok video atamayacağım. Buradan mı geliyor? Neyse biz asıl yere gidelim. Aslında burayı da yaparım da ben. Hatta yaptım birazını. Ama yani öyle bir sinirim bozuldu ki. Bu arada burası çok güzel. Burayı kesinlikle beğendim. Burada absürt şeyler diyor yani. Çok adam akıllı bir şey demiyorlar. İşte ruh yerine hoş geldiniz. Burada işte bu bizim bayağı işimize yarayacak. İlerleyen zamanlarda göstereceğim. Burada arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bunun ruhu işte. Oğlum ruha bak lan. Neyse neyse. Şu arkasındaki şeyi almayı çok istiyorum. Neyse gidelim. Editlemek uzun sürebilir. Akşam karanlık. Bir de canlı yayından geldim. Yani o kadar da uzun sürmedi canlı yayında. Neyse. Bu arada canlı yayın yaparsanız sizinkileri de gelmeye çalışırım. Yani on bir öyle. Bakın. Şuradan. Bakın. Buraya koyun buraya. Takıp şuraya koyacağım çünkü hani buralar kolay. Ay. Şuraya koyayım. Aa, nasıl çıkacağım? Ay bir an çıkamadım. <laughs> Çok korktum şahsen. Ee, buradan buraya. Bu arada burada leke vardı ben. Keşke şey yapmasaydım, size gösteremeyeceğim orayı. Hay bak bak karanlık ya, karanlık diye gözükmüyor ya. O yüzden işimiz vardı. Bakın gözükmüyor gözükmüyor. Karanlık gözükmüyor. Karanlık olduğu zaman hayatta gözükmüyor. Ee, Tamam ya, hiç uğraşamayacağım. Gelin yapak. Gel bakayım. Buradaki ışıkları da niye söndürürsün ki yani? Böyle bir şeyi niye yaparsın ki? Yani ben bile böyle bir... Burada ama gözükmüyor. Burada. Aha. Ne? Nasıl? Ay anasının. Gözükmüyor. Yani arkadaşlar yapamıyorum. Burada yapmam gerçekten zor ama yani benim için zor. Yine de denedim yine de. Yine de denedim. Gideyim ben. Başka bir şey yapayım. Ama arkadaşlar yani böyle oluyor. İstedi. Ama böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Bari size şöyle bir kolaylık yapayım. Arkadaşlar. Buradan böyle gelip <laughs> yapamıyorum. Elim gitti ya. Şu yayını şeyi bir açtım, benim elim gitti. Buradan böyle yaparsanız daha kolay oluyor. Bu burada açmadığım bir ayı var bu arada kesinlikle. Bir tane var. Ama yoksa öbürkünleri tamamen bitirdim diyebilirim. Arkadaşlar. Bakın bu tam bitmedi. altmış yedi kalmış. Ee, ama arkadaşlar bu bitti yüzde yüz. Ee, bu bitti yüzde yüz. Bu arada otuz abonede canlı yayın açacağım. O canlı yayında da kutlama olacak. Ve o kutlamada soru cevap yapmayı çok ama çok planlıyorum. İnşallah olurum diyebilirim yani. Çok kolay da bir şey değil. Tecrübem var bu arada yani. Tecrübem olmasa niye diyeyim.
Biraz daha bir şey söyleyelim. Diğer iki video bildiğim bug'ları söylemek gibi bir şey olsun mu? Yoksa başka bir şey olsun mu? Ya da mesela oyun oynarken on öneri. O ikisinden birisine bakabilirsiniz yani. Birisini söyleyin. Ona göre yapacağım. Yorumlarda en çok hangisini değersem onu yapmayı planlıyorum. Ne oldu olmasın? Su. Şu var ya şu duvara giden. Ondan nefret ediyorum cidden. Daha şunu editleyeceğim. Hayır. Tamam, hayatta bir daha yapmayacağım böyle bir hatayı. Kara mı oynasak yok. O zaman burada bitireyim. Yani yapacak başka hiçbir şey kalmadı sizin gördüğünüz gibi. Onda herhalde zaman. Neyse, o zaman sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.